Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Metro Last Light'ın D L C'sine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Uyuyorsun mu? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Huh. Hadi bakalım. Hop. Aa! Lan! Kaçma. Nereye gitti? Ha, buradan gitti ibine. Lan! Fare. Evet. Aman ha, yanıyorduk az kalsın. Evet, biz gidelim yavaş yavaş. Bu arada lambamız sönecek gibi, tamam. Tak. Burada aynen kimse yok. Den. Şşş. Koş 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 koş. Atla atla. Hayır. Koş koş koş. Koş koş koş. Hayır. Aa. Son anda bu arada orada koşarken yerde hemen bir şey gördüm. Almayı ihmal etmedim yani, hemen. Kaptım onu. Ölmedi. Burası bir şey olmuyor. Aynen. Kan içinde bıraktım hepsini. Gel lan. Arkadaşlar. Burada bitirmem lazım. Hani bitirmem derken durdurmam lazım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Uh. Git. Bunları filan toplamıştım. Nerede lan benim silahım?
Gel lan. Yeter ettin canımı. Senin gibilerini ben iki bin otuz üçte Ananı iki bin otuz üçte değiştim lan ben sizin gibileri. Gel. Gel. Biliyorum çok mermimi yiyeceğim benim ama. Bombamdan kurtuldu. Adi herif. Gel. Şşt. Gel buraya, gel gel. Gel ulan. Gel gel. Al. Kimmiş lan burada kral? Hı? Benim oğlum buranın kralı. Kapı kırılmıyor. Mermimi çok yedi ibne ama. Evet. Biraz uğraştırıcıydı. İleride bunlar gibi ibneler. Aa, oraya kadar fırladı lan o. Bunun gibi ipneler çok çıkacak karşımıza. Evet, oradan bir mermi. Ana, buradan ha çıkmıyor lan. Şimdi burası olmadığına göre şöyle. Birisi uyuyor ama yukarıda filan. Hadi bakalım.
Ne diyor, bu taraf mı diyor? O yüzden önce şu kapı, hop bum. Ne oluyor? Burada mısın lan? Heh, burada bir kağıt. Aa! Amına kodum. Gel. Öldüm. Ananı. Ha orada, gel gel gel. Gel lan. Al. Oğlum buranın kralı benim ben. Hop. Bu arada başka hiçbir şey burada yok gibi. Filtreyi değiştirelim. Şuna bir şey sallayalım şöyle. Hop, kırıl lan. Evet. Hah, bura. Buraya bakmadık. Işığı açamıyoruz. Işık neden açılmıyor? Şimdi ha? Lan! Sen nereden çıktın lan? O Allah kolumu koparacak. Sen dur, sen dur. Metro iki bin otuz üçte de gelmişti benim başıma. Aynı yer burası.
Evet, işte benim silahım arkadaş. İşte benim silahım bu. Pompala bakayım aslanım. Arkadaşlar bu canavarları öldürmeniz, bu silah hani onlar için ideal bir silahtır. İğne gibi böyle bastığını bastığını deliyor arkadaşlar. Hani vurduğunuz hani beş on tane falan öldürürsünüz yani rahatlıkla. Aşağı doğru mu insek? Aç bakalım. H iki, H O iki. Evet. Ha bu köşede şeyler var. Bu da üçte, evet güzel. Bu yavşaklar buradayken lan. Lan yavşaklar. Lan. Lan amına ne oldu? Öldün. Sen de öldün. Gözümüzü temizleyelim. Hop. Aa. Güzel silah. Orada biri daha var. Navigasyon. Kapat. Bunun şeyi bitmiş bu arada. Hemen doldur. Tamamdır. Koş koş koş. Ee, burada ne oldu yani? Hani öldün. Niye gelmek için uğraşıyorsun ki sen?
Evet, burada bir Aa, bomba kurmuşlar. Sil gözünü. Fare. Filtre. Ha, bura açılıyor bu arada. Neyse açalım, açık kalsın değil mi yani? Bu arada yerdeki ibine farelere de takılıp duruyorum. Hop. Aşağıda bir şeyler var. İnşallah yanlış yolda değilizdir. Hop, ah son anda. Çocuğuyla ölmüş lan. Ağzına ne sokmuş? Fermuarı şey sandım ha. Bıçak sandım. Hop. Abuk subuk bir sesler geliyor ama. Evet, orada merdiven var. Aşağı bakalım. Aşağıda bir bok yok mermiden başka. Mermi de bizim işimize yarayan silah. Heh. Backpack full. Evet, full. Nerede lan benim silahım? Al. Ne oldu? Bu arada ben de pert oldum lan. Bağırıyor. Bağırmıyor, böğürüyor amına koyayım. Canı yandı herhalde. Bunun mermisi bitti. Gel.
Gel. Öldü. <laughs> İnşallah kimse yoktur. Başka? Böğürüyor ibneler ama. Evet. Burada bunları yemiş anasını satayım. Kemikleri kalmış bir tek. Şimdi şu tarafta ne var? Hiçbir şey. Ha, delik. Delikten giremiyoruz. Evet. Çık ya, yukarı çık. Kapalı. Evet bak ibne oradan şunu şarj edelim bir. Buradan girip şey yapıyor herhalde ibne. Saklanıyor, orası yuvası. Hop eğil. Aferin lan. Burayı açalım da açık kalsın. Bu diğer tarafın kapısı. Evet böyle açık kalsın. Sen de dol. Evet hepsini topladığımıza göre aşağı inebiliriz inşallah aşağıda. Hıy, o ne? Kurbağa sesi. Evet şeyimiz yok. Lambamız bitmiş. Burası nere acaba?
Allah belanı versin. Ha, burası bu şeyin aşağısı. Aynen. Bak burası da açıldı şimdi. Neyse bunları bırakalım çabucak. İçime girseydin amına koyayım. Ha ha. Şunları aldık hemen.
Good day, rookie.
Al.
I can't believe you brought all this along.
Ha ha tabii.
Well, this is all I can get for this.
Sanırım üç partta bitmeyecek arkadaşlar. Bir part daha olacak. Alsana lan hepsini. Neyse almış arkadaşlar. Hep bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki partta bölüm biter inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ananın aa.